Evet, Sokrates gelirse ideal ikili kimlerden oluşacak demiş Gürcan abi.
Sokrates'le Tisserand olur.
Büyük ihtimalle.
İdeal ikili bu oyuncular mı?
Sokrates'ten çok Szalai daha ön planda benim anladığım. Çünkü Sokrates'i başka isteyen kulüpler de olduğunu duyduk. Szalai, Attila Szalai değil mi?
Attila Szalai Kıbrıs Rum kesiminde
Attila Szalai.
Sol ayaklı, Macar milli takımında da oynuyor.
oynuyor. Bize karşı oynadı zaten şeyde, liglerde. Hani Sokrates çok daha farklı. Lider stoper, Szalai gelişime açık stoper.
Evet.
Öyle bakmak lazım. İki tane farklı profil birbirinden.
Yani bu etapta işte ne kadar bütçesi var onu da tam olarak bilmiyoruz. Yani şeyden kalan bir para vardı. <laughs> Vedat Muriç'ten kalan bir 3-4 milyon euro bir para vardı. Harcayabilecekleri falan ama bence satış da yapmak durumundalar. Bütçe yaratmak için.
İki transferle mi geçer bu dönemi Fenerbahçe?
Gördüğün ama yani Mesut'u bir kenara koyalım. Stoper şart yani. Şart yani. Demos da tutamadı orayı. Tisserand sallanan sarsak mı denir ona? Ya ne yapacağı belli olmayan bir maç bakıyorsun çok iyi oynuyor.
Savsak.
Bir bakıyorsun garip garip penaltılar falan yaptırıyor.
Evet.
Yani çok güven vermiyor oradaki performansı. Duran toplardan gol yiyorsun. Yani orada çok ciddi, çok akıllı stopere ihtiyaç var. Ha, ideal isim senin dediğin gibi Sokrates olabilir. Daha tecrübeli, daha akıllı, daha iyiden orada oynamaya ama bunun bir de bütçesi var.
Yani Szalai de çok iyi stoperdir bu arada. Yani öyle.
Ha?
Sokrates de gelirse Fenerbahçe'de kaçıncı Yunanlı oyuncu olacak?
İki.
İki olacak değil mi?
Pelkas, Sokrates.
Alanya'da da var galiba.
Bakasetas, Siopis, Chavellas.
Zavelas.
Bir tane daha vardı, o tutmadı. İyi oyuncuydu orta saha.
Bizim var mı şu anda yolladı? Şu anda yok galiba. Bir ara Erol Bulut orada oynadı galiba, değil
Oynadı,
Oynadı.
mi?
Yunanistan'da oynadı. Tümer Metin Yunanistan'da oynadı.
Tümer oynadı.
Maalesef rahmetli Denigris Yunanistan'da hayatını kaybetti. Bizim o Gaziantep'in müthiş golcüsü Denigris vardı ya, Meksikalı.
Evet.
Yunanistan'da oynarken hayatını kaybetti. Yunanistan'dan Gekas geldi tabii. Teofanis Gekas.
Orhan Kaynak oynadım bir ara. Orhan Kaynak oynadım bir ara.
Efendim?
Kısa bir süre.
Bende yok.
Santi'de oynamış olabilir Orhan Kaynak sanki.
Bende yok.
Şeyde, İskeçe'de.
Hiç hatırlamıyorum.
Sanki hatırlıyorum. Baksana.
Hiç hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum.
Ona bir bakalım.
Orhan Kaynak sanki İskeçe'de oynadı.
Ama sonuçta Yunanistan'dan gelen oyuncuların neredeyse tamamı böyle meslek ahlakı üst düzeyde.
Başarılıdır.
Yani mesela Siop istiyorsun. Tamam, topla harikalar yaratan bir oyuncu değil ama durmuyor abi.
Hep oyunda.
Ben bu kadar enerjik, bu kadar gözü kara, bu kadar tüm maçı %100'de yaşayan enderdir yani benim gördüğüm oyuncu.
Üst düzey profesyoneller aynı zamanda.
Evet.
Onu da belirtelim.
Yani Bulgaristan'dan gelen Bulgar vatandaşı veyahut da yabancı ve Yunanistan'dan gelenler de şu ana kadar hiçbir kulübün başı ağrımadı.
Yani Junior Kayseri'den tut Nesim'le başlayan, esasında Şevket vardı.
Nesim'den başlamak üzere. Şevket vardı.
Şevket vardı. Nesim vardı.
90-92 Galatasaray.
Gaziantepspor'a gelen forvet Beto vardı bir tane. Sonra Mersin İdman Yurdu'nda da oynadı. Bak o iyi santrofordu. Doka ile Tom İstanbul Büyükşehir Belediye.
Sağ bekte Çaysara ama Bulgaristan'a var onun.
Junior Kayseri Almanya'ya gitti sonra ama Bulgaristan'dan gitti. Bulgaristan'ı gören. Atıf Şeşu Bulgaristan'dan geldi Sivasspor'a.
Bulgaristan'dan geldi. Var mıymış?
Yok.
Allah Allah.
Zaten yurt dışı yok. Nereden hatırladınız?
Orhan Kaynak ne bileyim böyle bir aklımda kalmış.
Peki
Yanlış yani.
Bulut Bey Belhanda gider mi? Bir taraftan Feyyaz Hocam enteresan bir oyuncu işte yani çıkıp
Belhanda ne zaman gitmesi söz konusuysa o hafta çıkıyor, bir hat-trick yapıyor, bir şov yapıyor. <laughs> Şimdi yani şu durumda nasıl yollayacaksın Belhanda'yı? Yani tekrardan bu son maçtaki performansıyla bir 3-4 hafta aldı yani.
İsteyen var mı Belhanda'yı? İsteyen var mı? İsteyen yoksa zaten yollayamazsın.
İsteyen olabilir de bu Galatasaray'daki sözleşmesini önerebilirler mi Belhanda'ya?
Sezon sonu serbest zaten abi oyuncu.
Yok yok yani Galatasaray'dan almış olduğu 3-3,5 milyon euroyu devre arasında kimse önermez.
Ay uzun vadeli bir sözleşmeyle önerebilirsin. Yani 2,5 verirsin, 3,5 senelik sözleşme yaparsın, gider Belhanda.
E şimdi Belhanda'yı talip çıksa Galatasaray bonservisiz verir mi?
Onu verecek kulüp çıkmaz.
Vermez.
Belli olmaz abi. <laughs>
Abi bedava gidecek sezon sonu.
Fatih Terim Belhanda'dan vazgeçmez gibi geliyor bana ya.
Eğer anlaşmayacaksa
Bence geçecek. Eğer ikamesini bulduysa Belhanda'nın. Çünkü yani Belhanda mevcut sözleşme şartlarıyla öyle bir oyuncu ki tamam çok iyi oynuyor diyorsun ama işte Konyaspor maçında ya serbest vuruş kullanırken pas hatası yaptı. Kısa pas yapıyordu. Yani öyle orta orta falan da değil. Galatasaray'ın yemiş olduğu bütün geçiş hücumlarında muhakkak Belhanda'nın pas şiddetini ayarlayamaması veyahut da yanlış bölgeye pas atması vardır. Necip'in son Hatayspor maçında iki kere kaptırdığı gibi yani hem göbeğe attığı toplar özellikle o
Göbeğe attı topu.
ama bir Emrah Başsan değil diyorsun.
toplar. <laughs> Yok abi yarışırdı yani öyle söyleyeyim.
Ya bu bizim Burçin diye arkadaşımız mesaj atmış.
<laughs> Öyleydi.
Yunanistan kapısını İbrahim Kutlay mı açmıştı diye mesaj attı. Daha öncesi var mı İbo'dan? İbo'dan daha önce var mı Yunanistan'a giden Türkiye'den sporcu?
<laughs> İşte Erol Hoca falan var.
Yok yok.
İbrahim Kutlay daha önce
İbo 99'larda gitti hatırlasana. 99-2000'lerde gitti.
Olympiakos'a mı gitmişti İbrahim Kutlay?
Panathinaikos'a.
Panathinaikos'a pardon.
İbo'dan önce giden Yunanistan'a sporcumuz var mı bizim? Oyuncumuz falan. Gürcan abi siz bilirsiniz Fatih Sultan Mehmet döneminde falan.
Abi şeyler var.
Şenol Birol gol falan mı?
Yok neydi? Efsane oyuncumuz Beşiktaş'ın. Gitti oynadı.
O da sonra gitti abi. O da İbrahim Kutlay'dan sonra.
Sonra gitti.
Hayır hayır.
Tümer Metin.
Ben şey söylüyorum ya. Beşiktaş'ın efsanesidir ya. Futbolcu.
Zlatko Yankov var. Leçkov var. Onlar zaten Bulgar.
Eskiler çok yok.
Yunanistan.
Benim dediğim eskilerden. Bu Ercan abilerin zamanı falan.
Abi sen Niko'yu diyorsun da Niko zaten yani İstanbullu oraya yaşamaya gitti.
Niko bravo.
Yani oynamaya mı gitti?
Hayır gitti oynadı da.
Hayır oynadı. Şeyde oynadı.
Ha.
AYK'da oynadı değil mi Niko?
Tabii.
Sonuç itibariyle İbrahim Kutlay değilmiş.
İbrahim Kutlay değil miymiş?
Evet. <laughs> Yani sonuç itibariyle Niko
Daha öncesi var mıymış?
Yani.
gitmiş yani.
Niko gitti tabii.
<laughs>
Niko, soyadını hatırlamaya çalışıyorum. Milli takım oyuncusu, Adalı.
Niko abi ya.
Şu anda ben hiç gitmiyorum ama Atina'da kafesi varmış.
Aynen aynen.
Bilmiyorum yaşıyorsa Allah uzun ömür versin.
Peki Hande Yıldırım, Onyekuru gelirse derbi kadrosunda olur mu?
Niko abimiz varmış. Ilgaz'ın dediği 14-15 yabancı meselesiyle ilgili Galatasaray hemen iki tane oyuncuyu dışarıda bırakırsa, Onyekuru da hazırsa lisansı çıktığı anda Galatasaray'ın resmi oyuncusudur.
Evet.
Ama 14'ü bulman lazım.
Evet. Bahadır, Pelkas'a devre arasında iyi bir teklif gelirse satılır mı?
Devre arası oldu.
Mesut gelince, yani bu süreçte iyi bir teklif gelirse anlamında söylüyor izleyicimiz.
Ben size söyleyeyim, bizi izleyenlere iyi teklif geldiği anda Türkiye'de hiçbir kulübün oyuncusunu satmama ihtimali yok.
Mesut gelirse nasıl olacak?
İyi tekliften neyi kastettiğine bağlı. Yani normalde Fenerbahçe Vedat Muriç'i satar mıydı? Satmazdı. Ama o paraya ihtiyacı vardı. Takımı yeniden donatabilmesi için, bir finansman sağlayabilmesi için.
Belirli transferleri yapabilmesi için.
Ve iyi teklif geldiği anda da oyuncuyu satacaksın abi. Yok o bırakılır mı, o bırakılmaz mı? Sonra beklettiğinden satmadığına 2 sene sonra alanı da olmuyor. Şey de çıkmıyor.
Kemalettin gitti mi abi Yunanistan'a?
Hı?
Kemalettin gitti mi Yunanistan'a?
Gitti.
Kemalettin'i yazmış bir izleyicimiz Metin Bey de o yüzden.
Peki Necdet Bey, Hatay maçındaki tek tesellim Wellington'un cezalı duruma düşmesi. Rıdvan olsaydı o ilk golü yemezdik demiş izleyicimiz.
İlk golde
Şöyle benim bir notum vardı Feyyaz Hocam. Kusura bakmayın size döndüm Mustafa ama özür dileyerek sözünüzü kesiyorum.
estağfurullah.
Yani N'Sakala bu tarz benzer hataları daha önce de yaptı. Bir kere biz de çok sonra gördük. Kale arkasından bir görüntü geldi ve topun Larin bakmıyorken şurasına sıyırttığını ve taca çıktığını. N'Sakala hakemle top toplayıcı çocuklara topu bana ver meselesine girmeden oyuncuyla beraber taç atışında koşmaya başlasaydı zaten hem ne yanlış pozisyon alırdı ne de oyuncuyu sıfıra indirirdi. O taç topu bana ver derken top Hatayspor taç atışını kullandı Popov'la.
Şimdi seyircimiz orada doğru bir tespit yapmış.
Hatırlıyorsun.
İkinci golde de aslında yediği çalım çok basit bir çalım Boupendza'dan. Yani hem ilk golde N'Sakala'nın hatası var. Taçın hemen başlamasında orada uyuyor.
Evet. Uyudu, bayağı uyudu.
Hadi orada ama ikinci golde de hatırlarsan Wellington'ın yanından şöyle bir çalımla kurtuluyor Boupendza ve golü atıyor.
Evet.
Yani o yüzden ben mutlaka bir stoper alınsın diyorum.
Hı.
Yani Wellington'ı tamam değerli bir oyuncusu. Sergen Hoca da çok isteyerek aldı. Eski oyuncusu, eski talebesi ama
Ama Vida'dan sıyrıldıktan sonra Wellington'dan sıyrılmaması lazım bu Boupendza'nın yani.
evet yani Beşiktaş'ın stoperi mi ben hala emin değilim. Daha önce oynadığı takımlara da baktım. Yani çok üst düzey takımlarda oynamamış buraya gelene kadar.
Peki Şehmuz Samatta nerede abi demiş Gülşen abi.
İyileşiyor abi.
Yavaş yavaş geliyor.
Yani ciddi bir sakatlık geçirdi. Form tutması lazım. İşin ilginci mesela 3 maçtır. Bir haftada 7 günde 3 maç. Sadece birer oyuncu değiştirdi Erol Bulut. Kadroyla hiç oynamadı.
Evet.
Yani o da enteresan.
Valencia, Samatta, Perotti ön tarafını kaybettikten sonra zaten Fenerbahçe patinaj yapmaya başladı. Ama şimdi Valencia'yı aldılar içeriye. Getiriyorlar onu bir noktaya. Samatta'yı da bir noktaya getireceklerdi. Çünkü şu kadro içinde birinci santrafor Samatta belli. Ama mesela Thiam'ın müthiş bir ara Elmander gibi Galatasaray'daki. Taktik olarak çok <laughs> önemli bir oyuncu olduğunu görüyorum yani.
Ya maçta da yani kalecinin kurtardığı bir pozisyon var.
Fenerbahçe içinde.